Buraya geleceğimizi hatırlatayım. Başladın mı? Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde çokça son zamanlarda çok sık görülen sırt tırpanına ayarlanmış olan çapa aparatlarından birini tanıtmak istedik. Normalde bunun farklı modelleri de var. Biz özellikle bu modelini denemek istedik. Bu modeliyle hem ceviz arası bağ aralarında büyük makinaların giremediği yerleri temizlemeyi düşünüyoruz. Eğer randıman verirse tabii. İlk defa şu an çalıştıracağız. Sadece montaj işlemini yaptık. Montajı zaten kolay bir şekilde iki tane alyan anahtarla eski ağzı söktüğümüz zaman bunu hemen takıyorsunuz. Ama size tavsiyemiz şöyle bir şey var. Borunun içerisindeki mil kare de olabiliyor, dokuzgen de olabiliyor. Siparişinizi vermeden önce boruyu çıkartın, yani eski ucunu çıkartın ve ucundaki milin ucunu görün. Hangi modelde, yani kare olarak mı yoksa dokuzgen olarak mı, yıldız olarak mı onu görün, ona göre sipariş verin. Normalde bayağı bir ağır, hani makineyi ne kadar yorar bilmiyoruz ama yoracağı bir kesin gibi duruyor. Tabi dönme hız gücüne bağlı o tamamen. Normalde şu şekilde söyleyeyim ben. Misine takılıyken ucunda şuradan şöyle tutup rahat şekilde biçim yapıyorduk ama bu buradan sanki boruyu kıracak gibi. Yani bunu buradan tutmamız gerekir muhtemelen. Buradan tutup da işlem yapılamayacak gibi. Şu esnemeyi de zaten fark ettiyseniz ağırlığını, malzeme ağır malzeme. Bunu siz ayrıyetten toprağa bastırmanıza gerek yok. Şöyle şuraya yavaşça bırakayım mesela. Batma şeyini görün. Ağırlığından dolayı batıyor yani. Biz haricen herhangi bir bastırma yapmıyoruz. Çalışırken randıman verirse gerçekten güzel bir makine olacağı benziyor. Çalıştırıp deneme işlemini yapalım.